Evet, her ne kadar kilo vermesek de yine uğraşıyoruz vermeye. Ne yapacağız? Krep yapacağız. İki kaşık yeter miydi?
Yeter.
Üç yaptım ben yine de.
Üç yap. Sen üç yap.
Bir de yumurta kırayım.
Kırıyor.
Kırıyorum.
Kırdı.
Süt koyacağım. Evet. Birazcık da süt koysak cıvık mı olur acaba? Çok az koyalım.
Süt koyuyor.
Süt koyuyorum gördüğünüz gibi. Bir habbe tuz.
Bir habbe bu arada.
Tamam. Şimdi bunları karıştıracağız. Sanki eksik bir şeyler mi var?
Vanilin falan ama.
Pişirme anını da göstereceğim size arkadaşlar.
Evet. Çok şanslısınız. O anı da göreceksiniz.
Robotum çalışmıyor. Çok komik. Evet, biraz cıvık oldu herhalde. Karıştırdık ama bakalım çok cıvıksa yulaf katacağız biraz daha. Bakıyoruz beraber. Bu çok cıvık arkadaşlar. Bu kesinlikle krep olmaz. Buna biraz yulaf daha katmak zorundayız. Biraz daha katalım.
Mecburuz. Mecbur.
Evet, biraz daha yulaf katıyoruz. Bu baya çok olacak. Neyse, yarına kalsın. Bakalım. Birazcık daha karıştıracağız. Hadi. Evet, biraz daha kattık. Şöyle kıvamı oldu. Şimdi pişirme anını göstereceğim. Durduralım.
Bir.
Evet, kızgın tavamıza boşaltıyoruz. Dur bakalım, güzel olur inşallah. Bence bu incelik yeter. Evet. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu pişiriyoruz. İyicene pişsin. Durdur. Dur dur şimdi. Pişmemiş. Daha pişmemiş. Pişiyor. Çok şey. Kan ter kalmışım uçurumda.
Kan ter kalmışım uçurumda.
Azrail sağ.
Azrail'e göz kırsa. <laughs> Eceli bize.
Sağ. Kız kapat kız.
Bir.
<laughs> Çeviremiyorum. Ah!
Ne oldu mu?
Dur, çatalla yok olmadı. Dur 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 dur. Zor da olsa çevirdik.
Bir.
Evet, pankekimiz bitti yani pişti. Şöyle gördüğünüz gibi. İçine lor peynir neden koyuyoruz? Çünkü lor peynirde protein var. İnşallah bu sefer mücadelem boşuna gitmez de. Yani en azından biraz verseydim. Bismillah. Tadına bakıyorum. Arkadaşlar dürüm olacak mı? Yine böyle bir aktör sevdası <laughs> başladı. Kız ne yaptın?
Fena değil. Yenilebilir. Sabah da bunu yapayım kendime. Güzel güzel deneyebilirsiniz.